Soğuk bir kış sabahıydı. Küçük bir kasabada kar altında çocuklar neşeyle oynuyordu. En çok eğlendikleri şey ise büyük bir kardan adam yapmaktı. Adını Bay Kartopu koydular ve ona bir havuç burun, kömür gözler ve kırmızı bir atkı taktılar. Başına da dedelerinden aldıkları eski ama çok güzel bir kırmızı şapka koydular. Fakat ertesi sabah çocuklar dışarı çıktığında Bay Kartopu'nun şapkası yoktu. Onu kim almıştı? Çocuklar Bay Kartopu'nun şapkasını bulmak için hemen harekete geçtiler. Etrafa bakındılar, karları karıştırdılar ama şapka hiçbir yerde yoktu. O sırada Mert, çitin üzerinde sıkışmış kırmızı bir kumaş parçası gördü. "Bakın, belki de rüzgar şapkayı uçurdu," dedi heyecanla. Şapkanın izini sürerek ormanda ilerlediler. Biraz sonra minik bir tavşanın karların arasındaki yuvasına kıvrılmış olduğunu fark ettiler. Yanına eğilip sordular. "Tavşancık, kırmızı bir şapka gördün mü?" Tavşan kulaklarını oynatıp kafasını salladı ve patisiyle ileriyi işaret etti. Çocuklar hemen gösterdiği yöne koştular. Ormandaki büyük bir meşe ağacının dalında bir karga oturuyordu. Çocuklar ona seslendiler. "Bay Karga, kırmızı bir şapka gördün mü?" Karga başını eğdi, düşündü ve sonra gakladı. "Evet, küçük bir sincapın ağacına götürdüğünü gördüm." Çocuklar ağaca tırmanıp dalların arasına baktılar. İşte şapka! Küçük sevimli bir sincap onu yuvaya sermişti ve sıcak bir yatak yapmıştı kendine. "Sevgili sincap, bu şapka bizim kardan adamımızındı. Onu geri alabilir miyiz?" diye sordu Zeynep nazikçe. Sincap bir an düşündü, sonra şapkaya sarılıp gözlerini kıstı. "Ama o çok yumuşak ve sıcak," diye mırıldandı. Çocuklar birbirlerine baktılar. Sonra Ali'nin aklına harika bir fikir geldi. "Sana daha yumuşak ve sıcak bir şey verebiliriz," dedi. Evlerine koşup büyük annelerinin ördüğü minik bir yün atkıyı getirdiler. Sincap ona bayıldı. Sevinçle atkıya sarındı ve şapkayı memnuniyetle geri verdi. Mutluluk içinde köye dönen çocuklar, Bay Kartopu'nun başına kırmızı şapkasını yeniden yerleştirdiler. Şimdi her zamankinden daha güzel görünüyordu. <laughs> "İşte oldu," diye bağırdı Mert. Sonra hep birlikte kahkahalar içinde kartopu savaşı yaptılar. Güneş batarken kardan adam yine sessizce kasabanın ortasında duruyordu. Ama bu sefer başında şapkası ve yüzünde sanki bir gülümseme vardı.